8'de Sağlık'ta şimdi konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Barış Günaydın. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam.
Bizler deyiz, sağ olun hocam.
Bizlerdeyiz. Hocam bugün burun kozmetiğinden konuşacağız. Estetik bir burun nasıl olmalıdır?
Estetik bir burnun özelliklerini profilden ve önden görünüş olarak ikiye ayırabiliriz. Önce profili konuşalım isterseniz. Profilden baktığımızda çok belirgin bir burun kemerinin olmaması, zaten hastalarımızın da en sık geldiği şikayetimiz bu belirgin burun kemeri. Burun ucunda düşüklük olmaması, özellikle gülerken burun ucunun öne doğru düşmemesi önemli. Bunların haricinde alın burun açısı dediğimiz bir açı var. Alnımız ve burnumuz arasındaki açı. Erkeklerde ve kadınlarda değeri çok küçük bir miktar fark ediyor. 100 derecenin üzerinde olmalı. Kadınlarda bir miktar daha fazla olabilir. Dudak burun açısı var bir de. Üst dudağımız ve burnumuzun arasındaki açı. Bunun da değerinin 90 derecenin biraz üzerinde olması gerekiyor erkeklerde ve kadınlarda. Farklı durumlar görebiliyoruz. Örneğin burun ucu düşüklüğünde dudak burun açısının azaldığı durumlar, bazı burun ameliyatları sonrasında dudak burun açısının fazla arttığı ve önden burun deliklerinin görüldüğü durumlar olabiliyor. Bazen dolgu uygulamalarından veya burun ameliyatlarından sonra alın burun açısının fazla açıldığı, özellikle erkeklerde ve feminen bir görüntü yarattığı sonuçları görebiliyoruz. Burun ucu düşüklüğü de hastalarımızda genel olarak estetik değeri düşüren durumlardan biri. Ben bu profilden baktığımızda burnun estetik unsurlarından özellikle burun ucuyla alakalı olanı önemli buluyorum. Kemer bazen hastalarda yakışabiliyor. Özellikle erkeklerde karakteristik bir özellik verebiliyor. Tabii ki çok belirgin bir kemer olmaması şartıyla. Bir de önden baktığımızda burnu estetik kılan özellikler var. Belirgin bir deviyasyonun, yani belirgin bir burunda eğriliğin olmaması, burun deliklerinin önden bakıldığında karşıdan görülmemesi, burun sırtının fazla geniş olmaması ve burun sırtının her iki tarafta bulunan sınırlarının, yani kontürlerinin belirgin olması, burun ucunun fazla geniş ve yassı olmaması ve uç kısmının küçük bir topçuk gibi define, yani belirgin görünmesi önden bakıldığında burnu estetik kılan faktörlerden.
Aslında dolguyla şekillendirmeyi, yani doğru dolguyla burun şekillendirmeyi anlatmış olduk. Peki hocam, dolguyla burun şekillendirildiğinde sonuçta orada bir dolgu, yani dolgunluk malzemesi veriliyor. Burun büyük görünmez mi?
En çok gelen sorulardan biri bu. Hastalar burun dolgusundan korkuyorlar. Korkmalarının nedenlerinden biri bu. Yani şimdi burun ameliyatı çok kültürümüze işlemiş durumda. Hani burnundan memnun olmayan direkt burun ameliyatı, rinoplasti yaptırıyor.
Evet.
Rinoplastide biliyorsunuz kemer bir miktar törpülenir. Bu şekilde burun sırtında düzleşme oluşturulur. Yani kafamızdaki rinoplasti algısı bu şekilde.
Hı hı.
Tabii ki farklı şeyler de yapılıyor rinoplastide. Fonksiyonel düzeltmeler, deviyasyonda düzeltme, burun ucunu destekleme gibi çok fazla işlem var. Ancak böyle bir algı olduğu için buruna herhangi bir şeyin eklenmesi fikri hastalarda böyle bir büyüme algısı yaratıyor.
Evet.
Evet. Ancak bizim burnu şekillendirmek, bakın doldurmak demiyorum. Dolgu deyince insanın aklına ilk doldurmak geliyor.
Hı hı. Doldurmak geliyor, evet.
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 Ama biz dudakta da aynı şekilde dolguyu şekillendirmek için kullanıyoruz. Hat kazandırmak için kullanıyoruz. Burunda da aynı şekilde. Buruna bir hat kazandırmak için. Başka ne için kullanıyoruz? Burun ucunu destekleyen dokumuz var. Hemen burun ucumuzun altında yer alan bir bölüm. Tıbbi adı kolumella, önemli değil. Kolumellayı desteklemek için, bir miktar daha sağlamlaştırmak için o bölgeye dolgu uygulaması yapabiliyoruz. Bu ne işimize yarıyor? Burun ucunu bir miktar yükseltiyor. Güldüğümüzde öne doğru düşmesini engelliyor. Aynen rinoplasti yani burun ameliyatlarında o bölgenin farklı dokularla desteklenmesi gibi. Başka ne yapabiliyoruz? Burun kemerini burun ameliyatında nasıl törpülüyorlarsa biz de burun kemerinin üst veya alt kısmına dolgu ekleyerek burun sırtını düzleştirebiliyoruz. Bunu yaparken alın burun açısını dikkate almak gerekiyor. Çok fazla referans değerlerinin dışına çıkmamak gerekiyor.
Hı hı.
Bunun haricinde burun sırtının kontürlerini belirginleştirebiliyoruz. Burun sırtında darlık illüzyonu veya tam tersi bir illüzyon yaratabiliyoruz. Yine önden bakıldığında burun ucunu daha belirgin, daha define şekilde gösterebiliyoruz. Dikkat ederseniz bu parametreler burun ameliyatından yapılabileceklerden çok daha hassas parametreler. Biz ameliyata göre burun dolgusuyla daha hassas parametrelerle oynayıp onları değiştirebiliyoruz. Dolayısıyla hastaya göre tedaviyi kişiselleştirme şansımız var burada. Çok az bir miktarda dolgu. Tüm bu saydıklarımı yapmak için, tüm saydıklarımı bakın. Kullandığımız dolgu bir çay kaşığı kadar. Öyle bir dolgu miktarında burnu şişirme, büyütme gibi bir özelliği yok. Dolayısıyla hastalarımız bu konuda rahat edebilirler. Hiç merak etmeleri gereken bir durum yok.
Hocam burada iki tane kritik soru var bence. Birincisi, bu işlem kalıcı mı?
Evet.
Ve ikincisi, hani biz de cerrahi işlemlerle uğraştığımız için hastaların hep sorduğu soru şudur. Riskli bir işlem midir bu? Burun dolgusu.
Evet. Evet. Şimdi kalıcılık konusu önemli çünkü en fazla gelen sorulardan birisi. Burun dolgusu kalıcı mı? Ben çok farklı bakıyorum herhalde. Çünkü bu fikrimin ben saç kestirdiğinizi düşünün. Belli bir modelde. Diyelim ki modeli beğenmediniz. Ama geriye geliyor. Sonradan değiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Dolguda da aynı şey geçerli. Özellikle eritilebilir dolgular kullanıyoruz ki hasta modeli beğenmediğinde veya sevmediği bir şey olduğunda onu değiştirebilelim. Veya hastaya böyle bir seçenek sunalım. Sadece ortaya çıkan estetik sonucu değiştirmek değil bu. Herhangi bir yan etki ortaya çıktığında da aynı şekilde dolgu eritilerek çözülebiliyor bu yan etkiler.
Hı hı.
Hastaya tedavi olma şansı sunuyor aslında dolgunun kalıcı olmaması. Hastalar kalıcılığın uzun olmasına çok önem veriyor. Ben de tam tersi kalıcı olmayan dolgular <laughs> kullanılmasının daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Biraz ayrışıyorum o konuda birçok kişiyle.
Evet, sanırım yani güzel bir görünüm elde edildiğinde herhalde herkes kalıcı olsun istiyor doğal olarak. Belki bu istek ondan kaynaklanıyor.
Tabii ki ama modifiye edilebilirlik, yani değiştirilebilirlik azalıyor o takdirde de. Örneğin burun ameliyatı oldunuz diyelim ki. Çok fazla yan etkiler, yani komplikasyon dediğimiz durumlar görebiliyoruz burun ameliyatları sonrasında. Değiştirilemiyor. Revizyon ameliyatları gerekiyor, ekstra iyileşme süreci, daha zor bir
Daha da zor bir süreç oluyor.
Ameliyathane zaman, iyileşme süreci değil mi hocam?
süreç. Aynen öyle, aynen. Kısaca burun dolgusunun kalıcılığından bahsetmem gerekirse, dolgunun kalıcılığı 3 önemli faktöre göre değişiyor. Her dolgu için geçerli bu. 1. Kullanılan malzemenin cinsi. Kalıcı bir dolgu mu, yarı kalıcı bir dolgu mu, yoksa kalıcı olmayan bir dolgu mu? Buna göre değişir. İkincisi, dolgunun uygulama bölgesi ve uygulama tekniği önemli. Tekniğe bağlı olarak değişimler oluyor kalıcılıkta ve uygulanan bölgeye bağlı olarak değişimler oluyor. Örneğin dudak dolgusunun kalıcılığıyla gözaltı dolgusunun kalıcılığı aynı değil veya burun dolgusunun kalıcılığı aynı değil.
Hı hı.
Üçüncüsü de hastanın kendi kişisel özellikleri. Özellikle genetik özellikleri değiştiriyor dolgunun kalıcılığını. Öyle ki yüksek oranda değiştirebiliyor ve hastalar arasında çok fazla farklılık görebiliyoruz dolgu kalıcılığı açısından.
Burunda şöyle bir avantajımız var. Kalıcılığın uzun olmasını isteyen hastalar için mimiklerden çok etkilenmeyen bir bölge. Örneğin dudakları sürekli kullanırsınız. Dolayısıyla dudak dolgusunun kalıcılığı nispeten daha kısadır. Ancak burun bölgesi mimiklerden çok etkilenmediği için dolgumuzun kalıcılığı yüksek. Özellikle kontrol seanslarımıza gelirsek, hatta tekrarlayan birkaç daha burun dolgusu seansı yaparsak o takdirde mutlaka bir yılın üzerinde kalıcılık olduğunu düşünüyorum ben. Gördüğüm, klinikte gözlemlediğim de bu şekilde.
Hocam peki dudak dolgusundan bir önceki programda bahsetmiştik.
Evet.
Bugün burun dolgusundan bahsettik. Dolgu bir de göz altında kullanılıyor.
Evet.
Göz altında halkalanma olduğunda, yani göz altında koyuluk olduğunda gözaltı dolgusuna yaklaşımınız nasıl sizin?
Evet. Göz altında koyuluk olmasının aslında tek bir nedeni yok. Şimdi onu bir kere iyi ayırt etmemiz lazım. Göz altındaki koyuluk o bölgenin deri rengindeki değişiklikten kaynaklanıyor olabilir her şeyden önce.
Evet.
Dermatolojide bir tabir var. Bir yangısal deri durumundan sonra gelişen leke.
Hı hı.
Postinflamatuar hiperpigmentasyon deniyor. Latince ismi bu. Göz çevresi de bu yangısal durumlara, yani inflamatuar süreçlere çok yatkın bir bölge. Özellikle güneşten çok etkilenir. Gözaltı derimiz özellikle hassas bir bölge olduğu için. İnce ve hassas bir deri. Böyle durumlarda kızarık veya bazen kullanılan makyaj malzemelerinden rimel, kapatıcı gibi etkilenip orada bir dermatit durumu gerçekleşebiliyor. Alerjik veya iritan dermatit. Buna bağlı o bölgede kızarıklık geliştiyse kızarıklık iyileşirken leke bırakabiliyor.
Hı hı.
Buna bağlı göz altlarında bir koyuluk olabiliyor birincisi. İkincisi damarların o bölgede yüzeyel seyretmesi, özellikle venöz yani ven dediğimiz toplar damarların o bölgede yüzeyel seyretmesi yine bir koyuluk oluşturabiliyor. Üçüncüsü ise bir çöküklük, göz altında bir çukur varsa o bölge gölgede kalıyor. Işık vuramıyor oraya.
Hı hı.
Tamamen bir ışık oyunu. Bu nedenle o bölgede bir koyuluk görüyoruz. Şimdi dediğim gibi tedavi etmek için bir hastalığı ilk önce etiyolojisini bilmek ve doğru analiz etmek gerekir. Doğru çözümlemek gerekir.
Evet.
O koyuluk orada neden var? Bir renk değişikliği mi var? Renk değişikliği varsa deride neden var?
Orada daha önceden gelişmiş bir inflamatuar, yani yangısal bir durum mu oldu? Bu ne olabilir? Çarpmadan veya morarmadan tutun da dermatite, yani egzamaya kadar, en ufak makyaj malzemelerinin bile yapabildiği egzamaya kadar buna bağlı, bu iyileşirken gelişen bir koyuluk mu oluştu? Böyle bir durum varsa lazer tedavileri uygulanabiliyor. Özellikle postinflamatuar hiperpigmentasyonda piko lazerler kullanılıyor. Onun haricinde bir leke durumu var, postinflamatuar dışında bir leke durumu varsa Q-switch lazerler kullanılabiliyor. Yine her türlü lekede çok kontrollü olmak üzere peeling uygulamaları klinik şartlarda kullanılabiliyor. Göz çevresi aydınlatıcı kremler kullanılabiliyor. Mezoterapi kullanılabiliyor. Damarsal durumlar varsa damar lazerleri belki tercih edilebiliyor.
Aslında siz başta tanıyı koymuş oluyorsunuz. Dolgu ihtiyacı varsa hastanın dolgu ya da farklı tedaviye gitmek gerekiyorsa ona göre ilerliyorsunuz.
Evet. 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 Bu saydıklarımın hiçbiri dolguluk olan durumlar değil.
Değil. Evet.
Eğer bir çöküklük varsa göz altlarında bu tedavilerin hiçbiri işe yaramaz. Dediğim gibi o bir gölge oyunudur. O bölgede ışığın vuramamasına bağlı bir koyuluk oluşur. O takdirde mutlaka eksik olan hacimi göz altlarında doldurmamız gerekir.
Evet.
Ve gözaltı orta yüz arasında kesintisiz, herhangi bir sınırı olmayan bir geçiş sağlamamız gerekir. Gözaltı ışık dolgusunda çöküklük olan hastaları öneriyoruz bu nedenle. Her türlü nedende gözaltı ışık dolgusu kullanılmıyor. Bir de şunu söyleyeyim, gözaltı ışık dolgusuna ışık dolgusu denmesinin bir nedeni var. Farklı aydınlatıcı mezoterapilerde olan etken maddeler gözaltı ışık dolgusunun içerisinde var. Dolayısıyla o dolgu oraya hacimlendirmek yanında aynı zamanda deriye de bir miktar renk veriyor ve deri kalitesini arttırıyor o içeriği sayesinde.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
Çok bilgilendirici oldu yine. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
8'de Sağlık'ta konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Barış Günaydın'la özellikle kozmetik burun nasıl olmalıdır, estetik bir buruna ulaşmak için dolgu tedavisi nasıl yapılmalıdır konuştuk. Her zamanki gibi oldukça güzel bir sohbet oldu. 8'de Sağlık şimdi kaldığı yerden devam edecek.